İlk öncelikle Azer Bülbül'ün yürüyüşünü izliyoruz.
Şimdi Azer Bülbül geliyor. Azer Bülbül geliyor. Bu sene zor bir sene diyor.
Kral geliyor.
Gerçekten zor bir seçim olacak. Allah şansımızı açık etsin.
Şu yürüyüşe kurban be.
Allah yüzümüzü güldürsün. Allah herkesin yüzünü güldürsün. Allah
Türkiye'ye böyle bir sanatçı gelmez arkadaşlar bir daha bence.
herkesi sevdiğine bağışlasın. Allah söyle kurban olayım.
Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber yeni TikTok akımını izleyip tepki vereceğiz. Videoya geçmeden önce eğer isterseniz videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçelim. İlk öncelikle Azer Bülbül'ün yürüyüşünü izliyoruz.
Şimdi Azer Bülbül geliyor. Azer Bülbül geliyor. Bu sene zor bir sene diyor.
Kral geliyor.
Gerçekten zor bir seçim olacak. Allah şansımızı açık etsin.
Şu yürüyüşe kurban be.
Allah yüzümüzü güldürsün. Allah herkesin yüzünü güldürsün. Allah
Türkiye'ye böyle bir sanatçı gelmez arkadaşlar bir daha bence.
herkesi sevdiğine bağışlasın. Allah söyle kurban olayım. Evet, şimdi reklamlar sırası sende ha.
Reklamlar.
O ne lan?
Nasıl diyeceğim?
Kral net. Bizde böyle diyor. Reklamlar. Kankam yıkık taklidi yapsana.
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
Kanka çok kişiler ne olacak?
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
Bunu hiç beklemiyordum ya.
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
<laughs> Geliyor yürüyen cinsellik.
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
Müslüm Baba kraldır.
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
Azer Baba.
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
<laughs>
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا. ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
Çukurdaki bir sahne. Güzel.
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
<laughs> Çok iyi lan.
ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا. ما كنا إلا شيخ انقصت ايدينا.
Bu ne ya?
ما كنه إلا شيخ انقصت يدينه.
Sedat Peker Reis. Dedemin nokta konuştan gerçek.
ما كنه إلا شيخ انقصت يدينه.
Oo. Bunun gibi sanatçı da bir daha dünyaya gelmez bence.
ما كنه إلا شيخ انقصت يدينه.
Ahmet Kaya. Bugün bütün reisleri gördük. Ahmet Kaya, Azer Bülbül, Müslüm Gürses. Yani bunlar eski sanatçılardan. Şimdikiler yani ağza olan şarkı çıkartıyor ve kendisini sanatçı zannediyor. Benim görüşüm böyle. Yani bütün TikToker'lar şarkı çıkarttı. Yani bu üçü veya bu dördü geri gelmez. Sayılı insanlardan birileri bunlar.
لا شيخ انقصت يدينه.
Denizde de yapmazsın be reis.
ما كنه إلا
Bu video gerçek mi lan acaba?
ما كنه إلا شيخ انقصت يدينه.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber yeni TikTok akımını izleyip tepki verdik. Azer Bülbül, Müslüm Gürses ve onlarca güzel sanatçı vardı. Güzel bir akım bence. Siz hangisini beğendiniz yorumlar kısmında yazmayı unutmayınız. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Ben kaçtım. Bay bay.